Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir PC Creator 2 videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arkadaşlar Hacking Battle'la arkadaşlar 3 bilgisayar yetmiyor. 4 bilgisayarlı bir ligdeyiz biz şu an arkadaşlar. Ve biz o yeni bilgisayarı buradan yapacağız. Zaten yapıyormuş duydum. Yapmıştım. Ama ben bir tane daha yapacağım ve bu bilgisayarları temizleyip kullanacağız. Ama ilk önce bir günlük rutinlerimizi yapalım. Kasalarımızı açalım. Güzel. Epic arkadaşlar. Açalım bir tane. Bundan iyi bir şeyler gelecek. İnanıyorum. Ya iyi ya aslında iyi, güzel. Güzel, iyi. Buna bulabildiğimize şükrediyorum. Çarkımızı çevirelim. Çevirdik. Oba. Kötü geldi. Tamam. Bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar onun da işte dursun öyle kenarda köşede ya, yani bir bilgisayarda yapmakla uğraşmayalım diye. Set mi yapsam ya? Başka set var mı? Evet arkadaşlar, oyun çöktü galiba. Oyun öldü arkadaşlar. Niye böyle oldu? Heh, düzeldi. Rubbish set. Boş ver. Arkadaşlar biz ya da dur la. Bir tane varmış. Şöyle biz iyi kötü bir tane daha yapalım, bir tane daha yapalım da. Hepsinden birer tane. 16 G çıkarttık. Ben neyden yerleşeceğim? Neyse, Conquer setten bir dızlarız. Bundan da bir tane varmış. Bir tane daha varmış. Güzel. Şöyle arkadaşlar. Set. Heh. Şöyle. Arkadaşlar videolarda çok mu konuşuyorum ya? Bu arada arkadaşlar Mustafa Gamer'la video çekmeye mi karar vermişsiniz?
WhatsApp kanalımızda Mustafa Gamer'la video çekmemize karar vermişsiniz. Çok büyük ihtimalle o cumartesini çekeceğiz. Bu Mustafa bir ay sonra falan yükler herhalde. Çalıştığı bilgisayar. Güzel, şimdi kenarımızı temizleyelim arkadaşlar ve de ne olacak bir şey yok, güzel. Kenarımızı temizleyip hemen bir lige bakalım ne olmuş. Nasıl yükselmişler mi? Arkadaşlar bu arada bu paket falan açtığım videolar var ya, bunu günlük rutin zanneden arkadaşlar var. Arkadaşlarım. Ya hayır, öyle sanmayın yahu. Hani öyle bir şey yapayım hani her gün, yani her video çektiğimde 500 lira, 2000 lira falan. Tamam, bu kadar temizlik yeter artık. Yapıyorum da artık yapamayacağım. Hacking Battle. Şimdi en iyi kasalarla girelim diyeceğim de oğlum. Full kötü kasalar yapmışız biz ya. Arkadaşlar bekliyor. Bu geçen günlerde 5 bilgisayar lig videosu gördüm. Arkadaşlar adam oynayamıyor. Yani onu anlamadım. Ortadan başladı. Baba biz şöyle bir gönderek sana. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı lan? Şu alttan da bir video gönderirsin. Haydi yukarıyla. Lan yanlış yere tıkladım. Vallahi bak bir de olmasın. Aşağı gibi tamam. Dur lan. Haydi. Bekle Kamil, bekle şimdi bunu. Lan gel. Allah'ım. Bilgisayara zarar veriyor oğlum, bana vermiyor ki. Hadi lan. Ona geçerim ben. İyi oyundu arkadaşlar ya. Güzeldi.
Evet. Ama keşke biraz daha bekleseydin ya. Beklerdik. Ultimate yapmayı unuttuk. Nereden başlayacağız? Ortadan başlayalım. Allah. Yardır Kamil yardır. Şimdi şuradan gönderelim. Tamam, o ortadaki gitti. Ortadaki gitti. Mücadele verin abi, mücadele. Gönder. Tut şunun ucunu döşeyelim abi bırak şimdi. 9 saniye fulllemiş şeref yok. Pardon. Vur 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 vur. Ne bekletti acaba o kadar? Yukarıyı. Lan alta gönderecektim onu da, neyse. Şimdi tamam arkadaşlar, bunun da işi bitti. Hayda. Abi son PC için de batmazsın be elektroyu. Beko Allah'ım. Niye kasıp duruyor la bu? Canını fullledi. Ama sen daha fulllemeye devam et. Bekle bekle. Ecelin geliyor. Bekle. Arkadaşlar bir video bir 15 dakika olsun bakalım ya. 20 dakika olsun lan. Şimdi girelim. Sil, pis, pis. Lan gene upgrade yapmayı unuttum. Hay aklıma. Ya bakayım derken şey işte. Hadi lan. Hayda, 7 enerji ne olursa olsun doldurmam lazım. Onu yapmam lazım benim. Saldır ulan.
Şerro lütfen ne oluyor saldır. Bu ligdeki düşmanlar da iyi oynuyor ha. Oynamasını biliyorlar. Allah Allah. Oğlum bende mi tek sıkıntı? <laughs> Abi bir anti göndereceğim alta. Yukarıya. Allah Allah, bu niye kasıp duruyor lan? Hayır lan, ben de sana antivirüs gönderiyorum. Hayır ne oldu? İkisiyle de. Ha. Upgrade yapıyoruz arkadaşlar. Upgrade yapacağım. 5 elektro iyi verdi. Güzel. Evet. Upgrade yokmuş ki. Arkadaşlar şu paramızı bir 20 milyona tamamlayak ya. Vallahi canım sıkıldı. Nerede o? Heh. Şimdi ben onu 20 milyona nasıl tamamlarım? Şunu nasıl? Tamamlar mıyım? Güzel, tamamladık. 5 bilgisayar oldu değil mi? 5 tanesiyle mücadele edeceğiz şimdi. Dengele bakayım. Bizim tüm bilgisayarlarımız ondan yüksek. Oh, hadi bakalım. Nereden başlatacaksın? Ben yukarıdan başlattım valla. Hayır, Vidos. Bunun adı. Oha. Şu ikinci yer gitti abi bizim için. Üçüncü. Ana. O bizi yemiş bitirmiş ya. Evet arkadaşlar, biraz aksiyon var gibi burada. Gönder Kamil, gönder. Gönder lan. Ve daha zor mücadele ediyoruz. Anne bu diğer oyunlardan daha hızlı olacak gibi. Gönder gönder. Lan bir şey yapmazsa. Güzel. O hemen. Abi bu bizim Kamiller. Oğlum adam oynamasını iyi biliyor he. Ben bununla daha kapışırım valla. Gönder Kamil. Tamam. Abi şuradan tekrar olduğu bir şey yok mu ya?
Abi kaç tane almış? Evet arkadaşlar. İyiyiz. İyi, iyi, iyi. Şöyle bir saniye. Lan bu şey neredeydi? Şu muydu PES? Altın Türk lira geçişi. Alışveriş değil. For free bu mu değil. Oğlum. Arkadaşlar bir de Black Jackpot oynayalım. Yanarsak ve iyi güzel. 2'den iyi güzel aldık gene. Öde abi. Öde abi. Öde öde. İyi tamam. Şu an gene ölü, ben nereye tıklattığımı bilmiyorum. Sonrakinde 2 güzel sorar. 4'te çıkacak. 2'de çıkar. Ha, ne oldu? Lan. Lan 1'e basacaktım, Allah kahretmesin. Kaç elmas gitti? Neyse arkadaşlar, ona yakın bir şey aldık. İyi, çok iyiydi inşallah yani. Külliyen zarar değil arkadaşlar. 30 elektro gayet iyi bence. Şey. Hem oh 80 bin aldık. El elektro, şu elmasları kaçırıp duruyorum ya. Ama elmastan daha önemli de şeyler alıyoruz arkadaşlar. Oy, 3'te çıkacak, o yüzden 3'e tıklatacağım. Yo oğlum, bayağı maya oyun şeyi yaptı. Abi ya 80 elektro varmış. İnşallah şu bir dahaki iki adım o. Arkadaşlar buraya girin. Zararda değilsiniz. Kârdasınız. Vallahi. Lan Widows'muş. Elektro yok artık. Elektro gitti. İstiyorsan kırmızı verebilirsin. Karşım. Evet abi, bu donup duruyor.
Heh. 3'te çıkar ben. Güzel. 4. Allah kahretsin oğlum, ne oluyor? 74 tane. Oğlum şu yazıdan da korkuyorum ha. Kayıtta deme lan. Ne? O topla Kamil. Şaka yok, biri kaza yaptı aşağıda arkadaşlar, evet. E oğlum bu şey nerede lan abi? Bak koyun burada zaten şey. Alışveriş düzen işte. Allah Allah. Ve ben şurayı bulayım da geliyorum ya. Arkadaşlar ya ben köyüm ya bende mallık var. Vallahi bulamadım. Değiştirici. Dedi şey o. Düşün, ben bunu zamanında satacaktım. Aha yükselişe geçiyor. Abi ya Kamil ya. Yürü. Çık lan birazcık daha. Hadi lan. Bu da çıkıyor biniyor. Enflasyon gibi yemin ediyorum. Bu inme kısımları aç. Nelerle uğraşıyoruz Allah'ım. Tam mı ne? Darknet. 5. Çıkış. Tam lan. Yok. Arkadaşlar ben bir gerizekalıyım herhalde.
Evet arkadaşlar, bomboş bir şey oldu, görüşürüz.